Gazi Giray'ın yazıp gönderdiği Rübai'nin tepkileri sarayda unutulmuş, Şehriyar'ın sinirleri nispeten yatışmış ve Adil Giray'a musallat olması da şimdilik durmuştu. Yalnız Sadık'la İbrahim'in hala dönmemiş olmaları büyük endişeler uyandırıyordu. Onların bu gecikmesi sevgilisinin kolları arasında bir an önce kavuşma iştiyakıyla yanıp tutuşan Şehriyar'ın emellerini de geciktirdiği için kadın ıstırap çekiyor. Adil Giray ile Perihan da mektupları ele geçirilmiş olmak korkusuyla üzüntülü ve heyecanlı günler yaşıyorlardı. Bu arada yine iki gecede bir Perihan'la Şehriyar ya ikisi birlikte veya yalnız olarak Adil Giray'ı ziyarete devam ediyorlardı. Üçü bir arada bulundukları gecelerde ise hep aynı mesele üzerinde türlü türlü mütalalarla zihinlerini yoruyor, sonra birbirlerinin sözlerinden kendi arzularına göre manalar çıkararak bunlarla teselli buluyorlardı. Yine böyle endişeli bir geceydi. Şehriyar Şah'ın hizmetine girmiş, Perihan da meydanı tenha bularak Adil Giray'ın odasına can atmıştı. Sıcak bir yaz gecesiydi. Bahçede bir tek yaprak bile kımıldamıyordu. Biraz hava almak için odanın bütün pencerelerini açmışlar, kendileri de bir köşeye çekilerek yine o meseleyi konuşmaya koyulmuşlardı. Mektuplarının ele geçmiş olmasına ihtimal vermiyorlardı. Çünkü adamları Kazvin'den çıkalı şöyle böyle 2-3 ay oluyordu. Eğer mektupları tutulmuş olsaydı şimdiye kadar herhalde bir kokusu çıkar ve kendilerine bunun hesabı sorulurdu. Halbuki o güne kadar bu meseleye dair hiçbir taraftan ses seda çıkmamıştı. Bu duruma göre adamlarının Türk topraklarına sağ salim girdikleri anlaşılıyordu. Fakat şimdiye kadar niçin geri dönmemişlerdi? Yoksa Türkiye'den çıkamıyorlar mıydı? Çıkamıyorlarsa buna sebep neydi? İki sevdalı kah bu meseleyi, kah kendi aşklarına ve istikballerine dair uzun bir konuşmaya dalmışlardı. Birden oturdukları köşenin sağ tarafındaki pencereden bir hareket, bir hışırtı duyar gibi oldular. Bu sesler ne olabilirdi? İkisi de fena halde ürkmüş, bulundukları yerde dona kalmışlardı. Tepeden tırnağa dikkat kesilerek ses gelen pencereye bakıyorlardı. Aradan bir dakika geçer geçmez bu ses hem fazlalaştı hem de odaya iyice yaklaştı. Gecenin bu ıssız saatinde burunlarının dibine kadar sokulan bu meçhul yaratık, ölümün kara habercisinden başka kim olabilirdi? İkisi birden can korkusu ve hicran korkusu ile yerlerinden fırladılar. Perihan carını kaparak odadan çıkmaya, Adil Giray da kılıcına sarılarak bu saygısız misafiri karşılanmaya hazırlanıyorlardı ki pencereden yanlarına bir gölge düştü. Arkasından da abasına iyice sarılmış bir adam atladı. Adil Giray sonsuz bir hiddetle bu korkunç hayalin üzerine yürüdüğü sırada davetsiz misafir sırtından abasını attı, yüzünü gösterdi. Adil Giray şaşırmış kalmıştı çünkü gülümseyerek karşısında duran adam Cezmi'den başkası değildi.
Canlarını kastetmek için geliyorlar sandıkları adamın en yakın arkadaşı olduğunu görünce Adil Giray büsbütün afalladı. Gözlerine inanamıyordu. Yoksa bu bir rüya mıydı? Sanki dili tutulmuştu. Hiçbir şey söyletiliyor, hiçbir harekette bulunamıyor. Elinde yalın kılıç öyle dimdik duruyordu. Biraz önceki heyecan korkusu ve hiddet yerine şimdi kalbini sonsuz bir sevinç ve emniyet kaplamıştı. Perihan da aşağı yukarı aynı durumdaydı. Üstelik Cezmi'yi tanımadığı için korku ve heyecandan hala kurtulamıyordu. Bir aralık Cezmi'ye görünmeksizin yavaşça odadan sıvışmayı düşünmüş fakat buna vakit ve imkan bulamamıştı. Bu defa göründükten sonra da çıkmak doğru olmayacaktı çünkü o takdirde böyle gizlice buluşmaların uyandırılabileceği şüpheler hakikat rengine girecek, türlü türlü yorumlara yol açacaktı. Bu şartlar altında nasıl hareket etmesi gerektiğini düşündü, bütün ihtimalleri zihninden geçirdi. Nihayet olay duyulacak olursa bu akşamki buluşmayı da her zamanki resmi buluşmalardan biriymiş gibi göstermeye karar verdi ve odadan çıkmadı. Perihan'ın bulunduğu yer odanın yan tarafında ve biraz loşça olduğu için Cezmi onu göremiyordu. Kendisini Adil Giray'la yalnız sanıyordu. En şakacı tavrını takınarak, "Maşallah şehzadem, davet ettiğiniz misafiri ne kadar nazik karşılıyorsunuz. Elinizdeki kılıç da herhalde konukseverlik alameti olsa gerek," diye takıldı. Adil Giray, "Hay Allah mustahakım versin. Cezmi, kapı dururken odaya pencereden mi girilir ayol?" diye soracak oldu. Cezmi, "Kapılarda izbandut gibi nöbetçiler bulununca pencereden değil bacadan bile girilir" cevabını verdi. O ana kadar köşesinde sessizce duran ve heyecanlar geçirmekte olan Perihan, Cezmi adını işitince uğradıkları korku, telaş ve dehşetin ne kadar boş, ne kadar asılsız bir şey olduğunu düşünerek zanla hakikat arasındaki ayrılığı hatırladı. Billur bir kahkahasını duyan Cezmi başını gayri ihtiyari o tarafa çevirdi ve kendilerinden başka bir de kadın bulunduğunu ancak o zaman fark edebildi. Fena halde şaşırdı. Carına sıkıca bürünmüş olan Perihan'ın yüzü ne kadar görünmüyorsa da endamına bakarak güzelliğini hayalde canlandırmak bir şair için pekala mümkündü. Böyle bir muhabbet meclisini istemeyerek de olsa bozmak rintliğe yakışır şeylerden değildi. Bu münasebetsizliğe zihnen bir mazeret bulmaya çalıştı. Gerçi İran'a davet ve bu odaya da bir zaruret üzerine gelmişti. Sadece Adil Giray'a bir hizmet ve yardımda bulunmak emeliyle hem de savaş halindeki bir devletin başkentine, hatta o devlet reisinin sarayına kadar girmeyi, bütün tehlikeleriyle birlikte göze almışken arkadaşını böyle bir sevişme anında rahatsız ettiğine çok üzgündü. Adeta geldiğine pişman oldu. Üzüntüsünü bazı imalı sözlerle olsun belirtmekten kendini alamadı. Üzgün bir eda ile, "Affedersiniz, yalnız olmadığınızı bilseydim hiç rahatsız etmezdim," diyebildi. Adil Giray arkadaşının çektiği üzüntüyü anlamıştı. Hemen cevap verdi. "Meclis yine yalnız demektir."
Şu gördüğünüz kız Perihan'dır ki neye teşebbüs olunacaksa onunla birlikte teşebbüs olunacaktır. Kendisinden gizli hiçbir şeyimiz yoktur ve olamaz. Sonra Şirvan'ın durumunu ve yolculuğunun nasıl geçtiğine dair Cezmi'den malumat aldı. Sadık'la İbrahim'in yolda öldürüldüklerini işitince çok müteessir oldu. Cezmi bu odaya pencereden girebilmek için iki koruyucudan nasıl faydalandığını etraflıca anlattı. Parayı çok seven bu iki koruyucudan ileride çok istifade edebilirdi. Gelecekteki tutumları hakkında görüşmeye başladılar. Perihan terbiye ve zer afeti gereğince Adil Giray'la Cezmi'nin bazı gizli sözleri de olabileceğini düşünerek, Cezmi Bey'in burada bulunması benim veya Şehriyar'ın burada bulunmamıza pek benzemez. Ben gideyim de sabaha kadar etrafı kollayayım. Münasebetsiz, hatta belki de tehlikeli bir duruma meydan vermeyelim. Siz uzun uzun konuşur müzakere edersiniz. Yarın Cezmi Bey koruyucu subaylardan Ali Kuli Afşar'a resmen müracaat ederek beni görmek istediğini söylersin. Dayımın mektubunu ve hediyelerini bana getirirsin. Hanlara kendisi Şemhal'in adamlarından olduğunu ve Şemhal Türklerden vizar olarak hem İran savaş hazırlıklarına yardım etmek hem de güya burada hanlardan birisiyle evlendirmek suretiyle Dağıstan'la İran arasındaki bağları kuvvetlendirmek için mümkün olursa kaçıp gelmek. Şayet mümkün olmazsa akrabasından birini göndermek azminde bulunduğunu söylesin dedi. Cezmi, öyle söylersek bütün bütün yalan da olmaz çünkü burada ciddi bir teşebbüs olduğu gerçekleşirse Şemhal kardeşini göndermek niyetindedir cevabını verdi. Perihan, Danyal dayımın bana karşı sevgisi Şemhal dayımdan fazladır. O gelirse bizim için daha hayırlı olur. Siz müzakerenize bakın. Ben etrafı şöyle bir dolaşayım diyerek odadan çıktı. Cezmi ile Adil Giray yalnız kaldılar. Cezmi, Perihan'ın Şemhal beni hanlardan birine vermek üzere gelecek cümlesini söyleyerek Adil Giray'ın yüzünde hasıl olan korkunç değişiklikten gönlündeki aşk ıstırabım derhal anlamıştı. İlk konuşan Cezmi oldu. Cezmi, bendeniz. Nazarınızda yine evvelki Cezmi'dir. Yani kıymetin bin kat fazlalaştı demek istiyorsun. Ara sıra münasebetsizlik edersem hiddet buyurulmaz ya. Ne gibi münasebetsizlik? Böyle tenhaca bezm içinde savaş hazırlığıyla uğraşmanıza benim aklım ermedi. Bezm değil, müzakere meclisindeydik. Kadınlarla müzakere. Evet, biraz garip görünüyor ama Perihan senin bildiğin kadınlardan değildir. Bundan önce şah olan İsmail'in tahta çıkmasını o sağlamıştı. Yalnız tedbir ile de değil. Tam tedbir ile, hem kılıç ile. Aslanlar eşini yine kendi cinsinden seçermiş. Sonra Şah İsmail'i de öldürttü diyorlar ama iftiradır. Vallahi iş öyle değil. Hiç. Ne münasebet.
Efendimiz iftira eden ben değilim. Hüsnü şehadet yolunda bu kadar telaşa ihtiyaç yok. Hayır. Şayet sen de işitirsen girişeceğimiz işlerde gönlüne bir şüphe, bir soğukluk gelir diye söylüyorum. Girişeceğimiz işleri ben hala kavrayamadım. Teşebbüse hala ısınamadım ki gönlüme soğukluk gelmesi tasavvur buyuruyorsunuz. Ne için? Evvela teşebbüsün ne olduğunu bilmiyorum. Söyleyeyim. Burada Çerkez takımının hayli kuvveti var. Şah adil bir adam. Oğlu Hamza Mirza'nın biricik meziyeti, yiğitlik, dünyada başka hiçbir şeyden haberi yok. Abbas hem burada değil, hem de henüz 4 yaşında bir sabi. Başvezir Mirza Süleyman oldukça akıllı bir şey ise de asil olmadığı için gerek hanlar gerekse asker kendisini sevmiyor, hatta nefret ediyor. Bütün İran'da Perihan'ın binde bir kadar sözünü geçirecek kimseyi bulamazsın. Biz etraflıca düşündük. Bu durum karşısında halkı ayaklandırmak pek kolay olacak. Yalnız bu işler için hem ahlakına hem dirayetine güvenilir bir vasıtamız yoktu. Seni onun için getirttik. Şimdi Safevi hanedanının bütün azasını şuradan toplayıversek de İstanbul'a göndersek makbule geçmez mi sanırsın? Anlamadım şehzadem. Safevi hanedanının aleyhine bir isyan tertipliyorsunuz. Güzel bir teşebbüs. Yalnız bu isyanı o hanedana mensup bir kadınla el ele vererek tertiplemenize aklım ermiyor. Evet, dünyanın hali bu kadar garip olduğunu ben de bilmezdim. Bu söylediğim aklın kabul edeceği şey değil fakat tamamıyla gerçek. O kadar da akıllı, zeki ve kültürlü bir insan olduğunuz halde gösterdiğiniz bu saflığa şaşmamak elde değil. Kardeşi aleyhine sizinle ittifak eden bir kadına nasıl inanabiliyorsunuz? Kardeşinin hanedanının saltanatını yıkmaya tasarlamaktansa sizin hayatınıza kastetmesi akla yakın gelmez mi? Perihan bana ihanet etmez. Niçin? Pek inceden sormaya başladın. Müsaade buyurursanız sormayayım. Vicdanınıza tercüman olayım. Seviyorsunuz da onun için değil mi? Farz et ki öyle. Ne lazım gelir? Ne lazım gelecek, insan sevdiği kadında toz konduramayacağı için söylediği her söze hemen inanır. Sonra da başına büyük belalar gelir. Sen insana her sırrını söyletmek mi istiyorsun? O da beni seviyor. Vay! İki sevdalı bu gizli buluşmalara, böyle geceleri sevişmelere kanaat buyurmadınız. Efendimiz ona hayatını mihri müeccel tayin ediyor. O da çeyiz olarak koca bir saltanat tahtıyla Efendimiz'e gelmeye çalışıyor, öyle mi? Güzel özetledin. Yalnız bir yerinde eksik var. Perihan da senin, benim gibi sünnidir. Ne dersin Cezmi? Şairane bir teşebbüs değil mi? Hayal güzel şeydir. İnsanı daima en yükseklerde uçurur.
Yalnız hayalin parlaklığı kadar gerçekleşmesi de mümkün olsaydı. Yavuz Sultan Selim'in karaları zapt ederek, Sokullu'nun denizleri birleştirerek gerçekleştirmek istedikleri İslam Birliği ülküsünü Şiiler elinde esir iken Sünni bir kızın yardımıyla gerçekleştirebilirsem, ciddi söylüyorum, şairane bir hayal değil midir? Efendimiz'e arz ettim. Eğer hayaller her zaman gerçekleştirilebilseydi, hayalin şairane olduğunu zannederim ki kulunuz da hemen Efendimiz'e yakın bilenlerdenim. Bendenize şairce hayaldeki kudretinizi ikna için biçare Sadık'la İbrahim'e veda ederek bin bir bela içinde buralara kadar getirtmeye hiç ihtiyaç yoktu. Anladık efendim, ikimiz de hayali geniş insanlarız. Şimdi hayali bırakalım da gerçeklere gelelim. Eğer bir engel yoksa işin nasıl olup da bu dereceye geldiğini öğrenebilir miyim? Bu soru üzerine Adil Giray, olayın gelişmesi aslında daha gariptir diye sözüne devam etti. Şehriyar'la olan macerayı ve mecburiyet karşısında yalandan başlanan bir işin bin bir renge boyandıktan sonra nasıl bu şekilde sonuçlandığını uzun uzadıya anlattı. Cezmi, iki kadın kuvvetiyle bir devlet fethetmek de Efendimiz'e mahsus harikalardandır diye Adil Giray'a takıldı. Sonra ciddileşerek ilave etti. Birbirine rakip iki kadın arasında bulunmak, iki ateş arasına düşmekten daha tehlikelidir. İran'daki koyu Şiilik davası bu emelin gerçekleşmesine mutlaka engel olacaktır. İran tahtında Tahmasp'ın oğlu oturup dururken Şehzade Bayezid olayına benzer bir olay yaratmaya kalkışmak bence hiç de akıllıca bir iş değildir, dedi ve bu konudaki düşüncelerini uzun uzun anlattı. Cezmi'nin sözlerinde Adil Giray'ın önceden düşünüp hesaba katmadığı hiçbir nokta yoktu. Fakat bütün o tehlikeler daha önce kendi aklından geçtiği vakit nasıl tesirsiz kalıyorsa şimdi bir başkası tarafından hatırlatıldığı vakit de aynı şekilde hükümsüz kalıyordu. Adil Giray Perihan'dan işittiği ve sırf ondan işittiği için %100 gerçekliğine inandığı deliller ki yukarıda etraflıca anlatılmıştı. Bir aralık Cezmi'yi de kabul ettirmeye uğraştı. Fakat muhatabının hiç oralı bile olmadığını görünce son sözünü söyledi. İş bu dereceye geldikten sonra artık geriye dönmek ihtimali yoktur. Farz-ı mahal böyle bir ihtimal mevcut olsa bile ben geri dönmem. Hatta gayem sadece Perihan'la evlenmek bile olsaydı bu yolda canımı feda etmekten çekinmezdim. Kaldı ki canımdan fazla sevdiğim masum bir kız şimdi bana, mezhebim adına İslam Birliği'ne bir hizmet teklifinde bulunuyor. Böyle bir teşebbüs elbette birçok tehlikeleri olacaktır.
Fakat bu tehlikeler başarı ihtimalinden bin defa daha üstün bile olsa tereddüt göstermeme ihtimal var mıdır? Savaş alanlarında her dakika gözümü bile kırpmadan beklediğim ölümden mi kaçacağım? Şiiler elinde kalmış 20 yaşında bir kızın kendi mezhebinin şanını yükseltmek için benden ziyade uğraşan bir meleğin yanında mı rezil mi olacağım? Diyerek kesin kararını bildirdi. Son derece hiddetlenmiş, sarışın yüzü kıpkırmızı olmuştu. Yelesi kabarmış bir aslan heybetiyle ve gürleyen bir sesle sordu. Sen, Türk ordusunun en kahraman binicisi Cezmi değil misin? Bir düşmanını ölümden kurtarmak için gözünü kırpmadan atıldığın bela girdabından bizim iş daha mı tehlikelidir ki bu kadar çekingen davranıyorsun? Maksadımızın, hadi senin düşündüğün gibi söyleyeyim. Hayalimizin kutsallığını ve hatta şairaneliğini bilmezken Şirvan'dan buralara kadar geldin de şimdi burada mı evhama kapılıp işi bozacaksın? Diyerek arkadaşının mertlik ve kahramanlık duygularını kamçıladı. Bunun üzerine Cezmi, maksadım Efendimizin tehlikede olduğunu anlatmaktı. Yoksa bendeniz hiçbir vakit belalardan, tehlikelerden korkar, can esirger takımından değilim. Bunu siz de pekala bilirsiniz. Cevabıyla bu işe muvaffakiyetini bildirdi. Aynı meselenin ayrıntıları ve tatbik şekli hakkında bir müddet daha konuştular. Gece hayli ilerlemişti. Cezmi yine geldiği pencereden aşağıya süzülerek Adil Giray'dan ayrıldı. Sabah olunca akşamki karar gereğince Cezmi doğruca Ali Kuli Afşar'a ve onun vasıtasıyla da Perihan'a giderek Şemhal'in mektubunu ve hediyelerini kendisine sundu. 1600 nokta nokta senesi ilkbaharının son günlerinden biriydi. Mirza Süleyman savaş hazırlıklarını tamamlamak ve bir an önce hudut üzerine yürümek için her taraftan uğradığı baskınların etkisi altında çadırını Kazvin kenarına kurdurmuş, tercümeleri özet olarak aşağıda yazılı mektupları okumaya dalmıştı. Birinci mektup. Şimdiye kadar Şah'ın devletine ettiğimiz hizmet malumdur. Fakat bendeniz gibi bir serhat fukarası ile Türklerin aslanca saldırışlarına daha fazla karşı durmak ihtimali kalmadı. Bizim de devletimizin de çaresine bakılmak yüksek emirlerinize bağlıdır. İmza İmam Kuli Han. İkinci mektup. Yaz kış demedik. Türk kervanlarının Tiflis'e ve Şirvan'a gelip gitmelerini önlemeye çalıştık. Hizmetlerimiz Şah Hazretleri tarafından da beğenilmişti. Ancak bütün bu başarılarımızın yegane sebebi Türk ordu komutanının görevinden ayrılması ve karşımızdaki ordunun başsız kalmasıydı. Şimdi ise casuslarımızdan aldığımız haberlere göre kendisine sadrazamlık mührü de verilmiş bulunan Sinan Paşa'nın pek yakında gelerek Türk ordusunun emir ve komutasını ele alması gerçekleşmiştir. Bu fikir İran elçisi olarak İstanbul'da bir hayli zamanlar bulunmuştum.
Oraların adetlerini oldukça iyi bilirim. Hem ne hacet, benim bildiklerim İran diplomatları ve siyaset adamları için bilinmeyen şeyler değildir. Sinan Paşa'ya sadrazamlık mührü gerçekten verildiyse, Türklerin çıkarabileceği bütün kuvvetlerle üzerimize saldıracağı muhakkaktır. İran'a o kadar asker nereden gelebilir zannına düşülmesin. Hatırlardadır ki Kanuni Sultan Süleyman zamanında üzerimize Rumeli'den bile asker sevk olunmuştu. İran viranelerinde Türk askeri beslenilemez diye meşhur olan lafa da itimat buyurulmasın. Bu Sinan Paşa'yı ben çok iyi tanırım. Sözünü geçiren, kafasına koyduğu şeyi her ne pahasına olursa olsun mutlaka yapan azimkar ve tecrübeli bir asker ve devlet adamıdır. Vaktiyle Türk ordularını sevk ve iaşe bakımından İran'dan çok daha zor şartlar altında Tunus sahillerine ve Yemen çöllerine götürmüş, oralarını fethetmiştir. Kendinden başkasını beğenmez, gayet inatçı bir adamdır. Hangi işi tutarsa onu mutlaka sonuçlandırır. Bu uğurda hiçbir engelden yılmaz, uğradığı yerleri ya emrine itaat ettirir yahut da yerle bir eder. Tecrübeme itimat buyurulsun. Gayet süratle hareket etmemiz gerekmektedir. İmza Tokmak Han. Üçüncü mektup. Sadrazamlık göreviyle birlikte ordu komutanlığının da Sinan Paşa'ya verildiği ve bir iki aya kadar sınırlarımıza geleceği kesin olarak anlaşılmıştır. Aldığımız bu haberler Türk esirlerindendir. O şerefli milletin çocukları esirken bile yalan söylemeye tenezzül etmez. İtimat buyrula vesselam imza Emirhan. Mirza Süleyman önünde duran bu üç mektupta yazılı korkunç haberlerden son derece ürkmüştü. Burnunun dibine kadar yaklaşan belayı nasıl savuşturacağını düşünürken uşaklardan biri eline bir dilekçe sundu. Dilekçeyi aldı ve göz ucu ile sahibini araştırdı. Bu derviş kıyafetli, üstü başı gayet perişan ve son derece çirkin bir herifti. Vezir sadaka istiyor sandığı bu dervişe birkaç para verilmesini emretti. Derviş de zarifane bir gülümsemeyle huzurdan çıktı, kayıplara karıştı. Mirza Süleyman biraz sonra önündeki kağıtları topladığı sırada dervişin dilekçesine göz ilişti. Gördü ki bu kağıdın kalitesi pek öyle sadaka dilekçesine benzer cinsten değil. Hint abadesi denilen ve o zamanlar büyük adamlar arasında mektuplaşmada kullanılan kağıt cinsindendir. Kağıdın kalitesi Mirza Süleyman'da merak uyandırmıştı. Bu merakla dilekçeyi açtı. Gözüne şu satırlar çarptı. Arkası yarın.